Çekici Tom. Selam Tom, bugün nasılsın bakalım? Bebek arabalara araba yıkamada yardım ediyorsun öyle mi? Bu taraftan bebek Frank, önce sen. Hadi bebek Pickle, sıra sende. Selam Billy, ağır görünüyor. Çitlere dikkat et Billy, duramıyor musun? Tren raylarına doğru gidiyorsun, yavaşla. Hayır olamaz. Tren Troy geliyor. Troy, fren yap. İyi misin Billy? Hemen çekici Tom'u çağıracağım. Tom, acil durum. Buldozer Billy'nin yardımına ihtiyacı var. Hemen gelebilir misin? Hoşça kalın bebek arabalar. Sonra görüşürüz. Sakin ol Billy, işte geldi. Hadi hemen Billy'yi garaja götürelim. İyi işti Tom. Sorun nedir Tom? Billy neden duramamış? Frenlerini mi kontrol etmek istiyorsun? İyi fikir. Hadi içine bakalım.
Sorunun ne olduğunu görebiliyor musun Tom? Göremiyor musun? Çok mu karanlık? El feneri kullanalım mı? Şimdi sorunu görebiliyor musun? Nedir? Billy'nin frenlerine taş mı sıkışmış? Nasıl tamir edeceğiz? Sabit kal Billy. İşte orada. Bu harika. Tamir etmemiz gereken başka bir şey var mı Tom? Kepçesi mi? Şu pistonları da değiştirmeliyiz Tom. Mükemmel. Şimdi nasıl hissediyorsun Billy? Görünüşe göre işe dönmeye hazırsın. Hoşça kal Billy. Hoşça kal Tom. Sonra görüşürüz. Çekici Tom. Merhaba Henry, nasılsın? Bugünkü yarış için yarış arabası Jerry'e yardım ediyorsun öyle mi? Yerlerinize hazır, başla! Hayır, iki araba da seni geçti Henry. Biraz daha hızlı gidebilir misin? Gerçekten çok yorulmuş gibisin. Yavaşla. Bakın çekici Tom buradaymış. Hey Tom, nasıl gidiyor bakalım? Birilerinin yardıma ihtiyacı olup olmadığına bakmak için araba şehrine gidiyorsun öyle mi?
Yaşlı Henry bugün çok üzgün görünüyor. Neden böylesin Henry? Araba şehrindeki bütün arabaların kendisinden daha hızlı gittiğine inanıyor. Yardım edebileceğim bir şey var mı Tom? Harika! Neymiş o? Henry'i garaja götürüp kendisini tekrar genç hissettirmeye çalışacaksın, öyle mi? Ne düşünüyorsun? Hayır mı? Bu kadar huysuz olma Henry. Yine Jerry kadar hızlı gitmeyi istemez misin? Belki yarışta onu yapabilirsin bile. Hadi Henry'yi garaja geri götürelim. Harika iş. Neredeyse geldik. İşte geldik. Önce ne yapalım? Kaputun içine mi bakalım? Süper fikir. Ne düşünüyorsun? Henry'nin motorunda bir sorun olduğunu mu düşünüyorsun? Hadi deneyip görelim. Önce ne yapıyoruz? Filtreleri mi temizleyelim? Peki, hadi uygun aleti bulalım. Ne arıyoruz? Hava pompası mı? Harika fikir. Filtreyi açalım mı? Ve püskürt. Tüm şu toza bak. Harika işti Tom. Henry'nin motoruyla işimiz bitti mi? Şuradaki ne? Yeni bir motor kayışı mı? İyi fikir. Başka alete ihtiyacımız var mı? Anahtar mı? İyi fikir. Büyüklüğü doğru mu peki? Daha küçüğüne ne dersin? Mükemmel. Önce ne yapıyoruz? Vidaları mı gevşetiyoruz? İyi fikir. Dikkat et.
Muhteşem. Hadi bakalım motor kayışı oturacak mı? Harika. Ah zavallı, şu öksürük sesi de neyin nesi? Böyle giderse Henry Jerry'e yetişemeyecek. Yardım edebilir miyiz Tom? Neye ihtiyacımız var? Yeni bir egzoz borusu mu? Olur mu? Harika. Test edelim mi? Daha iyi hissediyor musun Henry? Harika. Gidip yarışa katılalım mı? Hey Jerry, bak kim geldi. Henry ve yepyeni görünüyor. Yerlerinize hazır, başla. Aferin Henry. Hoşça kal Tom. Sonra görüşürüz. Çekici Tom. Selam Rocky. Burası yer kontrol. Uzaya gitmeye hazır mısın? Tamam Rocky. Kalkışa hazırlan. Üç, iki, bir, havalan. Sorun ne Rocky? Havalanamıyor musun? Ah hayır. Endişelenme Rocky. Yardım için çekici Tom'u çağıracağım. Tom, hey Tom! Roket Rocky'nin yardımına ihtiyacı var. Nerede mi? Havaalanında. Bekle. Rocky'yi garaja geri getirmeye yetecek kadar zamanımız yok. Onu havaalanında tamir etmelisin. Neden yanına bir takım çantası almıyorsun? Takım çantan nerede? Harika.
Hadi havaalanına gidelim ve Rocky'ye yardım edelim. Acele et Tom. İşte orada. Üzülme artık Rocky. Tom problemi çözecek. Sorun ne sence Tom? Ah hayır, hiç iyi görünmüyor. Bir fikrin var mı Tom? Rocky'nin jet motorlarında sorun olduğunu mu düşünüyorsun? İçine göz atalım mı? O nedir Tom? Rocky'nin motorunu eski yakıt mı tıkamış? Ah zavallı. Ne yapacağız? Garaja gidip yedek motorumu alacaksın. Harika fikir Tom. Hadi gidelim. İşte geldik. Hadi şu eski motoru değiştirelim. Harika işti. Yeni motoru deneyelim mi? Bakalım çalışacak mı? Muhteşem. Rocky'ye yardım edebileceğimiz başka bir şey var mı? Yakıt deposu mu? Oo, haklısın Tom. Görünen o ki Rocky'nin çok yakıtı kalmamış. Harika fikir. Hadi gidip Tanker Tyson'a rica edelim ve Rocky'ye biraz yakıt getirelim. Tyson, hey Tyson!
O.
Çekici Tom'un yardımına ihtiyacı var.
Aha.
Rocky'nin pek yakıtı kalmamış ve uzaya çıkmak üzere.
O.
Hemen gelebilir misin?
O.
İşte Tyson geldi millet.
Aha.
Şimdi Rocky'nin yakıt kapağını bulalım. İşte burada.
Ha.
Ağzına kadar doldun Rocky. Şimdi nasıl hissediyorsun Rocky? Harika. Yardımın için teşekkürler Tyson.
Uh-huh.
Sonra görüşürüz. Rocky artık uzaya gitmeye hazır mı? Harika. Rocky, yer kontrol konuşuyor. Kalkışa hazırlan. üç, iki, bir, havalan. Aferin Tom. Sonra görüşürüz. Hoşça kal Rocky. Uzayda iyi eğlenceler. Devriye arabası. Suzy ve Jeremy orada. Bir şey için heyecanlanmış gibi duruyorlar. Oo, oyun parkına doğru gidiyorlar. Sorun ne arkadaşlar? Oo, hayır. Birisi oyun parkını yıkmış. Sanırım başka zaman gelip oynamak zorunda kalacaksınız. Şimdi Matt bu konuyu bilmeli. Hadi polis istasyonuna gidelim. Wow, teker teker beyler. Güzel. Matt ve Frank dava üzerinde. İyi fikir beyler. Dağılarak vandalları bulmak daha kolay olacaktır. O ses de ne? Vandallardır belki. Aa, sadece Frank'miş. Vandallar saklanıyor olmalı. Gece çıkacaklarını düşünüyor musun?
Matt ve Frank'in vandalları suç üzerinde yakalamasını umalım. Oo, oyun parkında kimse yok. Uyanık olun beyler, gözünüzü kulağınızı iyi açın. Sanki o ses inşaat alanından geldi. Ama kapılar kapalı. Ne güzel bir fikir. Bu kamerayla çitlerin arkasını görebileceksin. Şşş. Yavaşça, yavaşça. Bunlar vandallar. Yine iyi bir iş üzerinde değiller. Bak bak bak. Oradaki yaramaz Tyler ve arkadaşı mı? Görünüşe göre ikiniz de geceyi hapiste geçireceksiniz. Güzelim Matt ve Frank, bütün gece bu kötü çocukların kaçmayı denememesi için oradaydı. Gitmekte özgür olmadan önce ikinizin bitirmesi gereken bir iş var. İkiniz için bu oyun parkını temizleme zamanı. Burayı darmadağın eden sizdiniz. Aa, tekrar toplanan parkta oynamak mı istiyorsunuz? Görünüşe göre Suzy ve Jeremy de istiyor. Matt haklı. Siz eğlendiniz, şimdi başkalarının oynamasına izin verin.
Oyun parkının tekrar uygun olarak kullanıldığını görmek güzel. Yaramaz çocukların evine gitme zamanı. Umarım derslerini aldılar. İyi iş beyler. Araba şehri tekrardan güvenli ve derli toplu. Hepinize teşekkürler. Tren Troy. Günaydın Troy. Gezinti için ne kadar güzel bir gün. Oh hayır Troy. Şu hız yapan araba kaçmak üzere. Matt yeterince hızlı değil. Haklısın Troy. Araba şehrine gidip yardım edebilecek birini bulmalıyız. Mükemmel. Artık yeni arkadaşımızı alabiliriz. Hangisi hız yapan arabayı yakalamamıza yardım edebilir Troy? Harika iş Troy. Bir yarış arabası bunu başarabilir. Hadi alıp istasyona gidelim ve görelim. Dikkat et Troy, işte geliyor. Hadi yapalım Troy. Önce şu parçaları birleştirelim.
Wow! Yarış arabası hayata gözlerini açıyor. Merhaba yarış arabası. Seninle tanıştığımıza çok sevindik. Adın nedir? Jerry mi? Araba şehrine hoş geldin Jerry. Troy, Jerry'nin görevi çok hızlı gitmektir. Kesinlikle Troy, Jerry tam sana göre bir işimiz var. Şehirde aşırı hız yapan bir araba var ve neredeyse kaçmak üzere. Hadi gidelim. Devam et Jerry. Eğer önüne geçebilirsen kenara çekmek zorunda kalacaktır. Hadi Jerry. Tamamdır Jerry, harika işti. Sanırım başın dertte hızlı dostum. Oo, kaçmasına izin verme Jerry. Çok teşekkürler Jerry. Bu büyüleyiciydi. Hoşça kal Jerry. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz.